Denetim Komisyonu'na üç üyenin seçimi konusunu oylarınıza sunmuştuk. Üç üyenin seçimi oylaması yapıldı. Yalnız burada beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunun yirmi beşinci maddesi gereğince oranlama hesabını göz önünde bulundurmak zorundayız. Tekrar ediyorum. Buna göre ihtisas komisyonu oluşturmak zorundayız. Benim bildiğim denetim komisyonu oluşturmak zorundayız. Benim bildiğim Cumhuriyet Halk Partisi'nde Oktay Altın altı oy alarak birinci denetim komisyonu üyesi olarak seçilmiştir. İkinci Cumhuriyet Halk Partisi'nden Ali Tokdemir, Aykut Mutlu, Ercan Akpolat dörder oy almışlardır. Akif Şekerci, Oktay e, Bülent Mısırlıoğlu altışar oy almışlardır. Bülent e, Oktay Altın'ın dışında bu arkadaşlarımızı tekrar oylamak durumundayız. Buradaki oylamadan tekrar ediyorum, kanun gereği Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir kişi, muhalif diğer arkadaşlarımızdan da bir, bir kişinin biri olması kanun hükmü gereğidir.
Birer kişi.
Tekrar hazırlayın, oylamaya sunacağız.
Yani bir C H P, bir AK
Ben söz istiyorum.
Bir,
Sayın Başkanım.
Parti, bir
yeniden seçiyoruz.
Ben söz istiyorum.
bağımsız mı olacak yani?
Yok, ben bir
Sayın Başkanım.
Başkan Aykut Bey'i de
Aykut Bey'i çağıralım.
Ben söz, söz istiyorum.
Evet.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, konuyla ilgili bilhassa tutanaklara geçmesi açısından ifade etmek istiyorum.
Şansınız
Biraz önce sarf ettiğiniz yöntem ne hukuka, ne akla, ne de realiteye, ne de etik bir duruma aykırı bir hadisedir. Ve e, çözüm buluyorsunuz, bana göre diyorsunuz, o arkadaşımız seçilmiştir diyorsunuz, onu kenara ayırıyorsunuz. Geriye kalan e, kırıntılar arasında tekrar, müsaade edin, ben kayıtlara geçmesi açısından söylüyorum.
Ha, eşit oy al.
E, ve kendi kafanıza göre, kendi yorumunuza göre bir yöntem getiriyorsunuz. Bir kez daha tekrarlıyorum. Denetim komisyonları belediyenin bir yıllık hesap iş ve işlemlerini denetlemek üzere, üzere meclis üyesi arasından seçilir. Buradaki e, ağırlıklı olarak seçilme kıstası tamamıyla denetim komisyonunun daha realitede, daha verimli bir görev yapmasını, aynen diğer ihtisas komisyonlarında olduğu gibi daha e, meclisi bilgilendirme noktasında daha faydalı çalışmasını müsaade edin Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim. Ya lütfen.
Yani işinize mi gelmiyor da teşekkür, söz verdiniz, müsaade edin.
İşime gelmiyor, oylayı uzatıyorsunuz.
Başkan.
Ben tutanaklara geçmesi için söylüyorum. Ben gerekirse feragat dahi edebilirim ama ben Burada tutanaklara geçmesini arzu ediyorum. Onun için bu ifadeleri kullanıyorum. Ve dolayısıyla hiçbir hukuki e, sonuç doğurmayan ve mecliste dahi bu denetim komisyonu raporlarının oylanmadığı bir denetim komisyonu seçimi meclis üye ağırlığına göre yeterli sayıda Cumhuriyet Halk Partisi'nden üyelerle adaylıklarıyla seçim yapılmıştır.
Hazırlayın.
O adaylıklar içerisinde meclisin iradesine siz gem vuruyorsunuz. Meclisin iradesinden de bu sonuç çıkmıştır.
Teşekkür ediyorum.
Dolayısıyla en çok oy alan üç kişi denetim komisyonuna seçilmiştir.
Eşit var.
Aksi halde efendim eşitlik yok. İki tane altı, bir tane de ondan sonra gelen en yüksek oy. Eğer o dört tane eşitlik varsa onların arasında kura çekebilirsiniz.
Öyle yapıyoruz biz de.
Dört kişinin arasında, benim değil, dört kişinin arasında çekersiniz. Bir, biz bir kişiyi seçmek için. Dolayısıyla siz e, yorumunuzu çok yanlış yapıyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.
Tekrar ihtar ediyorum. E, doğru yapın lütfen.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar, değerli meclis üyeleri, size kanun maddesini okuyorum, bakın. Komisyon her siyasi parti grubunun ve bağımsız üyelerin meclisteki üye sayısının, bakın kanun diyor, üye sayısının meclis üye tam sayısına oranla, oranlanması suretiyle oluşur diyor. Arkadaşım, komisyon diyor üye tam sayısının şey meclisteki üye sayısına göre, yani her partinin üye tam sayısına göre oluşur diyor. O nedenle komisyon belediye başkanı tarafından belediye neresi okuyayım?
Devamını da okuyun. Devamını okuyun. Altını okuyun. Son paragrafını okuyun onun.
Tamam, oluşur diyor. Komisyon belediye başkanı tarafından belediye binası içinde belirlenen yerde çalışır ve çalışmalarda kamu personelinden ve gerektiğinde diğer uzman kişilerden yararlanır. Denetim komisyonu toplantılarına belediye ve bağlı kuruluşlar dışındaki kamu kuruluş, kurum ve kuruluşlarından yardım istenir diyor. O nedenle bu
Hayır, komisyon üye sayısı fazla olduğu zaman diğerlerinden de üye alınabilir diye bir laf var orada.
Hayır, denetim komisyonu.
Orayı okuyun.
Hayır hayır almaz öyle bir şey.
Evet denetim. Var var. Getir bana.
Nerede var ben görmedim.
Mikrofonunu getir. Ben bulayım ya.
Siz bakın önünüze. Evet, o nedenle arkadaşlar şimdi eşitliği sağlayabilmemiz için bunda lütfen şunu özellikle hatırlatmak isterim. Benim sizinle ya da bir dakika sizinle ya da herhangi bir arkadaşıma karşı herhangi bir peşin hükmüm yok. Ama burada görüyorum ki üç tane altı, dört, üç tane de dört alan arkadaşımız var. O nedenle
Şu oyları tek tek açıklar mısınız istersen?
açıklayayım bakın size.
Evet.
Tekrar ediyorum ve lütfen bir daha bana hatırlatmayın lütfen.
Evet.
Bakın söylüyorum. Ali Tokdemir dört, Oktay Altın altı, Bülent Mısıroğlu altı, Aykut Mutlu dört, Ercan Akpolat dört, Akif Şekerci altı.
Evet. Bir saniye. Evet. Evet.
Şimdi biz bu şekilde bu kanun maddesine aykırı arkadaşlar.
Kanun maddesine aykırı. O nedenle ben oylama yapmadan, yazdırmadan önce de özellikle söyledim. Lütfen kayıtlarda var. Cumhuriyet Halk Partisi'nden iki üye, diğer grubun içinden bir tek üye seçim, seçme durumumuz var. Bunu yirmi beşinci maddeye göre.
Nereden hesap edeceksiniz onu Sayın Başkan? Onu nasıl hesap edeceğiz?
Ama o zaman o nedenle evet.
Bu ne zaman olur biliyor musunuz? Bir konsensüs olduğu zaman olur. Denir ki üç kişi oradan aday olsun, bir kişi oradan aday olsun. Ona göre bir konsensüs olur. Bunu ölçemeyiz ki.
Zaten ben bundan şuradan da baştan söyledim arkadaşlar, kayıtlarda var. Şimdi Bülent Bey lütfen olayı kendi üzerinize çekmeyin. İki C H P'li, bir tane de bağımsızlardan ya da AK Parti'den seçeriz diye kayıtlarda benim
Ben, ben alacağımı aldım.
Peki onun, peki onun dediğini?
konuşmam var. Lütfen. Hayır bu
Efendim konuşmanız var. Ben ona sözüm yok da nasıl ara?
ve buna göre oylama yaptık.
O zaman nasıl ayarlayacaksınız onu?
E sizce göre, sizin
O zaman
Nasıl ayarlayacaksınız?
hesabınıza göre nasıl o zaman?
hayır lütfen arkadaşım lütfen.
Sizin hesabınıza göre nasıl o zaman?
Şimdi ben bu durumda
Söyle bana o zaman.
Söyledim ya, söyledim.
E söyle.
Söyledim. Bu mantığa göre üçünün de Cumhuriyet Halk
bu durumda
Nasıl olması gerektiğini kendi önerini söyle.
Partisi olması lazım.
Hı?
E söyledim, deminden beri
Aykut Bey gelsin.
Yalnız eleştiri yapıyorsun.
anlatıyorum ki kardeşim. Ya deminden beri çözümlerini anlattım.
Evet, çözüm bu.
Sebebini anlattım.
Çözüm iki artı birdir arkadaşlar.
Hep anlatıyorsun ya.
Olmaz. Onu özellikle söylemek isterim.
Tamam yapın başkan.
Evet.
Aykut Bey gelecek mi gelmeyecek mi? Devam
Ne yapacaklar?
Aykut Bey.
Ne yapacak abisi ya? Ne yapacaksınız ya?
Aykut Bey gelsin.
Ha nedir? Meclis üyesi olarak böyle oylama olur mu?
Ne diyor ya?
Arkadaşım lütfen. Hazırlayın.
Böyle oylama olur mu?
Evet hemen kapatın.
Sayın Başkan, ben ben anladım ki, ben müsaade edin.
Ya girin, ya girin ya da lütfen kapatın. Güvenlik.
Ben anladım ki, ben anladım ki
Şurayı kapat.
Kapıyı kapatır mısın?
benim e, mevcudiyetimden ciddi bir şekilde belediye yönetimi sıkıntıda.
Çağırın ya.
Lütfen Bülent Bey.
Dolayısıyla denetim komisyonluğu seçiminden istifa ediyorum, istifa.
Bak ikaz ediyorum, uyarıyorum. Uy uyarıyorum sizi.
Anladım ki belediye yönetimi bundan son derece muzdarip ve ben istifa ediyorum.
O sizin tasarrufunuz.
Ben istifa ediyorum.
Evet.
Seçilmiş bir denetim komisyonu üyeliğini kabul etmiyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar hazırlayın.
Böyle yeniden saçma sapan oylama yapılmaz.
Yeniden oylama yapıyoruz.
Söz istiyorum başkanım.
Yeni beş bitmiştir.
Kayıtlara geçmesi için söylüyorum. Söz verseniz de vermeseniz de söylüyorum.
Kayıt hayır geçti. Arkadaşlar bitmiştir.
Gizli oyla açık tasnifle oylama yapılmış, sonuçları açıklanmıştır.
Hemen dağıtın. Gizli oy açık tahsil isim belirtmiyorum.
Bu açıklanmış oylardan sonra tekrar bir seçime gidilmesi, seçilmişlerin beğenilmemesi, kabul edilmemesi anlamına gelir.
Verin. Evet. Arka, arkadaşlar ben ben uygun durum lütfen.
Anayasaya, insan haklarına aykırıdır.
Evet.
Bunların tamamı kayda geçilmek üzere şu anda beyan ediyorum.
Kayda geçmiştir. Dağıtır mısınız? Gizli oy isim söylemiyorum.
Oylama yapılır mı?
Yazın getirin arkadaşlar. Tamam. Hadi, hadi.
Ben kabul etmiyorum, oylamayı yapmıyorum.
Yok yok.
Öyle bir seçim olamaz.
Şunu, şunu bırakalım.
Ya boş ver, boş ver.
Evet.
Böyle bir oyuncak olmaz.
Ben oy, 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 oy açık olarak ben
Evet yazıp getiriyorsun.
Yazın siz oğlum, yazın.
ben açık olarak atıyorum. İstediklerini seçebilirler.
Ben de boş olarak veriyorum. Yani katılmıyorum. Buyur.
Anlaşılmıştır sonuç.
Kendi aranızda seçin oynayın.
Yaz sen bir yaz abi. Evet arkadaşlar. Evet.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, meclisin iradesi geçmediği için ben de meclisi terk ediyorum.
Bundan sonra mecliste kalmanın alemi kalmamıştır. Mecliste kalmanın alemi yoktur. Evet, meclis hükmünü yitirmiştir.
O sizin özel evet.
Karar yeter sayısı da yoktur. Meclis
Boş var, oylama yaptık. İster terk edersiniz edebilirsiniz.
mec, meclis oy kullanmamıştır.
Evet.
Ve karar yeter sayısı bulunmadığından meclisin iptali gerekir.
Evet.
Kayıtlara geçilsin lütfen.
Karar sayısı vardır ama bu iş biraz sulandı.
Bu, bu konuda karar yeter sayısı oldu. Şimdi bunu sayıyoruz.
Vardır, sulandı. Bunu bence olağanüstü bir oturumla bu işi devam ettirelim.
Bundan sonraki olayda iki gün. Evet.
Hayır, gün devam ediyor. Şu an beş beş yapılabilir.
Beş. Evet.
Hayır bakın.
Problem yok.
Evet.
Başkan biz de çekilebiliriz şimdi başkan.
Şu anda oylamadan sonra çekilebilirsiniz. O zaman iki gün sonra gün veririm. O konuda bir sıkıntım yok ama tekrar oylaması çoğunlukla alınmıştır. Bunu yapmak zorundayız. Evet. Tekrar alıyoruz arkadaşlar, yazıyoruz.
Bey, bence sonlandırın toplantıyı.
Akif Şekerci, Aykut Mutlu, Ali Tokdemir. Yazar mısınız?
Müdür Bey, toplantıyı bırakın.
Ha, yazar mısınız?
Bırakın toplantıyı.
Ya bir sadakat sağlansın anlamında söylüyorum ben.
Bunu, bunu, bunu oyluyoruz. Yazar mısınız? Aykut Mutlu, Ali Tokdemir, Akif Şekerci. Boş bir, yaz boşu da yaz. Nerede oy? Hayır, oy çoğunluğu oylandıktan sonra gidiyordu. Oylama bunu bitirip kapatacağız. Oylandıktan sonra. Evet. Boş iki, boş üç, boş dört, boş beş. Siz kullanmadınız mı? Ha?
Başkan burada biraz şey durum var.
Peki.
Bence kapatın.
Kapatın başkan.
Kapatın.
İki gün, bir gün arayla yapabiliriz değil mi?
Yarın da yapabilirsiniz.
Evet, yarın, yarın, yarın saat ikide tekrar toplanmak üzere toplantıyı kapatıyorum. Teşekkür ederim.